BusinessHT Live manşetten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikteyiz. Merhabalar Serdar'cığım.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Şimdi bugün e, tablomuzu hazırlamadık çünkü gündem maddemiz belli.
Evet.
Yurt içi bugün çok ağırlıklı.
Doğru.
E, hem gece vakitlerinde gelen bakan değişimi haberini konuşacağız.
Evet.
Ardından dün öğle saatlerinde gerçekleşen e, döviz piyasasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı müdahaleyi konuşacağız. Bugün gerçekleşecek kritik yatırımcılar toplantısı var. Bunları değerlendireceğiz.
Evet.
İstersen öncelikle izleyenlerimize hatırlatalım. Sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Bize Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan soru ve yorumlarınızı gönderin lütfen. Serdar'a yönlendireceğim sizin için uygun yerlerde. Konularımız da son derece önemli olduğu için e, bu konuda herhalde bir, bir programı böylece bitiririz diye düşünüyorum.
Doğru.
İstersen e, öncelikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın müdahalesiyle başlayalım. Dün öğle saatlerinde gerçekleşti.
Evet.
Döviz piyasasındaki sağlıksız fiyat oluşumu sebep gösterilerek e, bir müdahale gerçekleşti. En son iki bin on dört yılında Erdem Başçı döneminde yapılmıştı değil mi, yanlış hatırlamıyorsam?
Doğru.
E, bu dönemde gerçekleşmişti. Şimdi e, rezerv satışı gerçekleşti. Rezervlerimiz bunun için yeterli seviyede miydi? Bu hamle bekleniyor muydu? Etkili oldu mu? İstersen şöyle bir genel değerlendirelim. Ardından daha özelden sorularım olacak sana.
Şimdi bakıldığında geçtiğimiz haftanın başında yani kurun işte on birlere on ikilere aşıp on üç seviyelere gelmesi, işte bir on üç kırk yediye gitti, ondan sonra on bir altmışa geriledi vesaire. Orada ciddi şekilde volatilitenin arttığını, yani aylık zımni oynaklığın elli seviyesinin üzerine çıktığını gördük ve o noktadan itibaren bakıldığında hani bir yerde merkez olaya müdahil olur mu?
Hı hı.
Tabii bu hani değişik, tabii elinde silahlar var. Yani faiz silahı var, işte likidite yönetimi var, zorunlu karşılıklar, e, hamlesi var vesaire ve doğrudan, e, dün yaptığı gibi döviz satış müdahalesi var.
Hı hı.
Şimdi bu tabii bahsettiğin gibi iki bin on dört yılından bu yana yaklaşık yedi sekiz yıldır bu tercih edilmeyen bir yöntemdi ve o zaman üç milyarlık yapılan satış sonrasında Merkez Bankası işte iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde bakıldığında e, farklı yollarla kamu bankaları üzerinden ve kamu bankalarının da piyasaya satışı ile e, bir miktar dövizi belirli bant dahilinde, evet, bakan olduğu dönemde evet açıkladıkları yöntem buydu.
Evet. Hı hı. Sayın Albayrak'ın bakan olduğu dönemdeydi bu, evet.
Şimdi tabii o zamanlardan farklı olarak artık yabancı yatırımcının çok içeride sınırlı bir payının olduğunu söylemek lazım.
Hı hı.
Yani tahvil tarafında üç nokta sekiz, tarihin en düşük seviyelerinde. Hisse senedi tarafında yabancı bankalardaki bazı saklama paylarını kenara bırakacak olursak üçte biri neredeyse ve swap piyasasından son çıkışlarla beraber dört beş milyar dolarlık bir para kaldı. Dolayısıyla yabancı yatırımcı bu sefer swap kanalıyla da çok fazla elinde T L likidite olmadığından işte iki bin on sekizde olduğu gibi çok yüklü, kaldıraçlı T L karşısında doları destekleyen bir pozisyon içerisinde değil. Şimdi biraz zaten likiditenin boşalması, çok fazla alıcının satıcının oluşmaması ve gün içinde yüzde dörtlük beşlik hareketlerin gerçekleşmesi daha ziyade yerli hane halkının işte bakıldığında mevduat içerisinde payının elli altı elli yedilerden işte altmışlara doğru geldi, hatta biraz belki üstüne çıktığından bahsediliyor. Şimdi onların bir teveccühü, diğer taraftan hazinemizin dış borç ödemeleri, işte firmaların nispeten pozisyonlarını azaltmaları, yani dış borç pozisyonlarını azaltmayı tercih etmeleri ile beraber oluşan doğal akım. Ama tabii şimdi sağlıklı bir piyasa oluşması adına hani alım tarafı var, satım tarafında da birilerinin karşı çıkması lazım ki bir piyasa oluşsun ve hani işte Türkiye bir G yirmi ülkesi, bakıldığında işte sekiz yüz milyar dolar civarında bir büyüklüğe sahip. Yani bu ülkenin para biriminin işte bu haftanın başından beri olduğu gibi işte mesela bir gün on iki otuz on iki seksen bandı dahilinde gitti geldi. İşte başka bir gün on iki altmış on üç otuz gibi, yani böyle yüzde dörtlük beşlik gün içi hareketler iş dünyasının orta uzun vadeli önünü görmesi, işte bir takım taahhütler adına altına girmesi, ticaretin çarkların dönmesi adına elverişli bir ortam değildi.
Hı hı.
Merkez Bankası da muhtemelen bu oynaklığa müdahale etme yöntemini seçti ve nispeten sınırlı bir miktarla, yani miktarları da kıyaslamak, hani iki bin on bir iki bin on dört arası yapılan doğrudan müdahalelerde işte üç milyar var, bir sekiz yüzlük müdahale var. Yani nispeten daha yüksek müdahaleler. Şimdi daha sınırlı çünkü karşı tarafta gelen kişi işte hedge fon değil, yani kaldıraçlı fon değil, yani normal cebindeki parayla yatırım yapan tasarruf sahibi ya da firmalar.
Hı hı.
Dolayısıyla çok sınırlı nispeten bir e, müdahale miktarıyla yaptı bunu. Ama tabii e, bir miktarında vadeli işlem opsiyon borsasında yaptığı için orada da nakit uzlaşı, yani oradan yaptığı müdahalede bir rezervden kayıp söz konusu değil. üç yüz kırk milyonu yaklaşık oradan yaptı. Toplamda da bir milyara yakın, yani altı yüz yedi yüz milyonu Normal alıştığımız konvansiyonel yöntemle spot piyasada lokal bankalara satışı, üç yüz kırkta vadeli piyasadan. Vadeli piyasada daha önce de yapmıştı bakıldığında. Belki devam eder ya da etmez. Yani artık uygun seviye ya da volatilite nereyi hedef alıyorsa, ama dediğim gibi nispeten sınırlı bir müdahale ile on iki kırk yedilere kadar geldi.
Evet.
Ama işte haber akışı da vesaire yeniden aynı yerlere gelindiğini görüyoruz.
Evet. Şimdi tam onu söyleyecektim zaten. Ee, şu anda dolar T L'nin on üç otuz yediden işlem gördüğünü söyleyebiliriz.
Evet.
Ee, şimdi biz bu kurun on üç doksan beşlere kadar yükseldiğini gördük. Özellikle Powell'ın açıklamaları, bunun ardından gelen Erdoğan'ın faiz açıklamalarının ardından kurun on üç doksan beşe kadar yükseldiğini dün programımızda da izlemiştik zaten.
Evet. Evet.
Yani on dört sınırına yaklaşmıştı. Bu hamlenin e, dolar T L kuru on dört sınırına yaklaştığında gelmesi belki acaba şunu mu gösteriyor bize? Yani e, para politikasında bu bir eşik, bu bir psikolojik sınır, bu hem teknik olarak da bir sınır. Bunun üzerine çıkılmasına izin vermeyiz.
Evet.
Biz buradayız mesajı gibi mi? Piyasalar bunu nasıl algıladı?
Şimdi dediğim gibi yani bir gün içerisinde yüzde dört beş hareketi var. Bir de saatlik bir zaman diliminde yüzde dört beşlik hareket var. Yani bakıldığında müdahalenin hemen öncesinde on üç altmıştan on üç ona sonra tekrar yukarı gibi böyle yani bir iki saatlik zaman diliminde bu yüzde dörtlük beşlik hareketin olması e, ciddi şekilde bir kaygı oluşturdu piyasada ve Merkez Bankası'nın daha ziyade e, kurun seviyesine değil de oynaklığına müdahil olma ihtimali daha yüksek.
Hı hı.
Tabii bakıldığında kurun seviyesi sadece gelişmekte olan ülkeler değil, yani bizim değil, işte Amerika ile Avrupa arasında da yani euro dolar paritesinin bir altmışlara geldiğinde ya da işte bir sıfır beşlere gerilediğinde de dış ticaret dengeleri üzerinde bakıldığında ciddi şekilde bir rol oynar ve bir bakıldığında münazara konusu her zaman olur. Yani dolar için de geçerli bu, Japon yeni için de geçerli, İsviçre frangı için de geçerli.
Evet.
Ama bunu hiçbir zaman merkez bankaları tabii ki zikretmez. Yani genelde volatiliteyi ön plana çıkartırlar. Ama tabii ki hani burada bir hani kendileri bir hedef belirlerler vesaire, bunu söylemek zor. Bizim de gün içerisinde konuk aldığımız akademisyenler, işte piyasa uzmanları, stratejistler hani bu ihtimalin olabileceğinden hani on dört seviyesi bir eşik olabilir mi olmaz mı diye, ama dediğim gibi yani bunu zikredilmesi çok fazla beklenmez.
Hı hı.
Daha ziyade volatilite. Volatilite tarafına da bakıldığında hani grafiğimizde de herhalde görebildiğimiz gibi iki bin on sekizdekine benzer bir yani aylık yüzde ellinin üzerinde altmışlara doğru gelen bir volatilite demek. Yani para birimi herhangi bir gün içerisinde yüzde üç dört oynayabilir demek. Hani bu da dediğimiz gibi yani işte döviz Türkiye'de yüzde ellinin üzerinde yatırım tercihi arasında kendine yer bulmuş bir e, enstrüman bakıldığında ve işte dış ticaret hacmimiz giderek artıyor, ihracat artıyor. Dolayısıyla aramalı ithalatı artıyor. Yani Şimdi hem emtia tarafında oynaklık var. Yani tarımsal emtia vesaire, işte un fiyatlarına gelen zamlar, benzin, enerji tedarik zinciri sorunu, navlun fiyatları, yani hem orada var.
Evet.
Bir de kur, hani şimdi birim hangi yerel para maliyette bunu karşılayacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla en azından kur tarafında yani seviyenin artık nereye geldiği gelmediği değil. Yani kur mesela şu an on üç otuzlardaysa işte belirli bir yani yüzde on sekiz on dokuz volatilitenin çağrışımı nedir? İşte kur gün içi yüzde bir hareket edebilir.
Evet.
Mesela hani öyle bir bant dahilinde bir süre gitmesi en azından yani yabancı yatırımcının T L varlıkları Türkiye'ye bakışı açısından da içeride ticaret hacminde olumsuz faktörlerin oluşmaması anlamında da önemli.
Şimdi izleyenlerimizden gelen yorumlara da bakıyorum. Türkiye'nin risk primi dört yüz doksan beş, yabancı bu atmosferde gelip yatırım yapar mı diye sormuşlar.
Evet.
Benim en son baktığımda hatta C D S primimiz beş yüz otuz seviyesindeydi.
Doğru, beş yüzün üzerinde.
Birazdan tablomuzda da yer vereceğiz zaten.
Evet.
Şunu şöyle bir biraz daha detaylandırarak aktarmanı rica ediyorum Serdar. Yani her perşembe olduğu gibi bugün de e, rezerv verilerimizi karşılayacağız.
Evet.
Geçtiğimiz hafta karşılamıştık. E, Türkiye'nin rezervleri, Merkez Bankası'nın rezervleri bu müdahaleyi yapmaya imkan tanıyacak düzeyde miydi?
Evet.
Şu an ne düzeydeyiz? Bu yani bizim rezerv seviyemiz potansiyelde şu an hangi sorunları gündeme getirebilir?
Şimdi tabii bakıldığında hani bir net rezervler, brüt rezervler, işte bakıldığında e, dolar olarak ya da para birimi olarak tutulan rezervler, işte altın olarak taşınan rezervler vesaire aslında çok kompleks bir konu ama bizim hani Merkez Bankası'nın elinde hani kullanabileceği brüt rezerv olarak son gördüğümüz rakam yüz yirmi sekiz milyar dolar civarında. Ama tabii bunun içerisinde bakıldığında işte swap yoluyla edilmiş tutarlar var. Bankaların zorunlu karşılık dolayısıyla işte bu zorunlu karşılıklarla son aylarda iki kez arttırma gidildi. D T H tarafında daha fazla bankalar ellerine gelen yüz doların belirli bir miktarını gidip Merkez Bankası'na yatırıyorlar. Ve e, tabii ki şimdi bankalarda iki yüz elli milyar doların üzerinde bakıldığında bir D T H var. Şimdi öyle iki yüz elli milyar dolarlık bir kredi talebi yok. Yani dolar cinsi ya da döviz cinsi.
Hı hı.
Dolayısıyla kredi talebi ne tarafta bakıldığında kurumsal tarafta, ticari tarafta, bireysel tarafta ve T L kredi talebi. Şimdi T L kredi o kadar verebilmek adına bankaların o dövizi bir şekilde Türk lirasına dönmesi lazım. İşte bunu kısmen Londra ile yapıyorlar. Böyle çok kriz anlarında nispeten daha itidalli davranarak hani Londra'ya T L likitte vermekte daha e, temkinli davranıyorlar.
Hı hı.
Büyük ölçüde de Merkez Bankası ile yaptıkları swap işlemleri doğrultusunda yapıyorlar. Yani o yüzden e, ellerindeki yani Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar brüt rezerv içinde dediğimiz zaman işte bunun önemli bir kısmı altın, önemli bir kısmı zorunlu karşılıklar, önemli bir kısmı swap işlemleri, işte Katar'la Çin Merkez Bankası'yla yapılan swap işlemleri ile de var.
Hı hı.
Onların hepsini düştüğümüz zaman eksi otuz beş milyar rakamını görüyoruz. Dolayısıyla hani o başka bir şey ama tabii ki Merkez Bankası istediği zaman elindeki brüt rezervi kullanabilir. Yani o da diğer bir boyut.
Evet, şimdi sen az önce söylemiştin, biz zaten dün de bu sabah itibariyle de gün boyunca Bloomberg H T ekranlarında akademisyenleri, piyasa uzmanlarını ağırladık. Ben sabah senin de e, dahil olduğun ilk söz programında Burak hocamızı da dinledim aynı zamanda.
Evet. Evet.
Kendisi e, bu tarz ortodoks politikalardan uzakta izlenen bu politikaların belki önümüzdeki senenin e, ortaları itibariyle bir faiz artırımı gerektirebileceğini, bunun bir deneme gibi e, bir model olduğunu söylemişti.
Evet.
Sen bu konuda ne söylemek istersiniz? Yanılmıyorsam sen de dün demiştin, yani önümüzdeki sene itibariyle bir faiz artırım süreci gerekebilir ve bu e, politikalara da dönülebilir şeklinde. Nasıl yorumlayalım?
Şimdi para piyasalarında, yani vadeli piyasalarda nasıl hesaplanıyor? Yani Merkez Bankası faizi önümüzdeki dönemde nelerde görülüyor? Hani Fed'in işte dot plot'u var. Bakıldığı zaman vadeli euro dolar kontratları var. İşte piyasalar gelecek sene Fed'den iki arttırım fiyatlıyor vesaire diye bir takım hani çıkarımlar yapılıyor. Onu vadeli piyasalardaki bir takım enstrümanlara bakarak yapıyoruz. Aynı çıkarımı bizim vadeli piyasalardaki e, hareketlere bakarak yorumladığımızda piyasanın hani şimdi bu işte Aralık ayında, işte Ocak ayında, belki Şubat'ta da indirimlerin devam edebileceğini ama bir noktada işte ikinci çeyrek diyen var, üçüncü çeyrek diyen var.
Hı hı.
Faizlerin daha yukarıda bir yerde oluşacağı şeklinde. Yani buna ilişkin hem vadeli piyasalardan bu çıkarım yapabiliyoruz. Yani gelecek yılın sonuna ilişkin yirmi birler yirmi ikiler gibi bir yerde fiyatlanıyor Merkez Bankası'nın. Ya da bu hani kişisel çıkarım değil, yabancı kurumların, yerli kurumların, herkesin dahil olduğu vadeli piyasanın çıkardığı bir izlenim. Diğer taraftan da işte başta Deutsche Bank olmak üzere, J P Morgan olmak üzere, Barclays olmak üzere onların da üçüncü çeyrek, hatta işte kurda artan oynaklık dolayısıyla ikinci çeyreğe de geri çektiler faiz arttırım beklentilerini.
Hı hı.
Yani bir noktada bundan vazgeçeceği. Çünkü senin de bahsettiğin gibi yani ortodoks politikalar normalde işte kur oynaklığına, artan enflasyona vesaire faiz arttırımıyla, ama şimdi tabii son gelen açıklamalar, Merkez Bankamızdan gelen açıklamalar, işte Hazine Maliye Bakanlığı'ndaki son değişim, siyasi iradeden, ekonomi yönetiminden sürekli faizler daha da düşecek noktasında, işte biz üretimi ön plana çekiyoruz noktasında gelen defaten açıklamalar hani bu uygulamanın en azından önümüzdeki aylarda devam edeceğine bizlere gösteriyor.
Evet. Hı hı. Evet, aslında bu noktada bence e, yeni bakanın attığı politika faizlerinin enflasyonun altında olabileceğine ilişkin tweetler de çok önemliydi ama istersen şöyle bir geçiş yapalım.
Evet.
Öncelikle hatırlatalım, saat on birde yerli yatırımcılarla, on altıda yabancı yatırımcılarla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kritik bir toplantı gerçekleşecek. Video konferans yöntemiyle yapılacak bu toplantılar ve bir saat sürmesi planlanıyor. Biz de bugün bunu takip edeceğiz. E, resmi gazetede yayımlanan bir karar var. Bugün e, e, itibariyle Sayın Lütfi Elvan'ın görevini bıraktığı, yerine ise Nurettin Nebati'nin geldiği yönünde bir haber vardı.
Evet.
Zaten bir süredir kulislerde konuşulan, oldu mu olacak mı şeklinde belli kar- kafa karışıklıkları da olan bir haber akışıydı.
Evet.
Resmi gazetede yayımlandı. Sayın Erdoğan'ın istifayı kabul ettiği de belirtildi. Bundan önce e, yanılmıyorsam Cuma günü ayın yirmi beşiydi. Bakan yardımcısı, o zamanın bakan yardımcısı, bugünün bakanı olan Nurettin Nebati Bazı tweetler atmıştı, bir seri halinde önemli tweetler atmıştı.
Evet. Evet.
Biz burada şunu görmüştük, sadece faiz ve dövize odaklanılan bir ekonomi politikasını yanlış bulduğunu söylemişti.
Evet.
Aynı zamanda belli ülkelerden örnek vererek politika faizinin enflasyonun altında da olabileceğini aslında söylemişti.
Evet.
Şöyle bir detaylandırmamız gerekirse bu ülkeler mesela Brezilya, Meksika, Hindistan, Euro bölgesini söylemişti, Amerika Birleşik Devletleri'ni söylemişti, Güney Afrika'yı söylemişti.
Evet.
Bu ülkelerde de enflasyon politika faizinin üzerinde şeklinde e, örnek vermişti.
Evet.
Şimdi tabii bu ülkelerin kırılganlıklarıyla Türkiye'nin kırılganlığını bir değerlendirmek gerekirse acaba aynı kefeye koymak, hele ki bu kefede Amerika Birleşik Devletleri gibi, Euro bölgesi gibi belli aktörler varken aynı kefeye koymak sence ne kadar doğru bir değerlendirme yapacak bize?
Şimdi enerji fiyatlarındaki hareket, işte petrol geçen sene yirmi dolardı, şimdi seksen do- dolarların eşiğinden döndü.
Hı hı.
Şimdi işte tedarik zinciri sorunları, pandemi ile beraber içinde yaşadığımız ortam ciddi şekilde enflasyonu her yerde yukarı çekti. İşte bugün Amerika'da enflasyon yüzde beşler, altılar. Almanya gibi hani enflasyonu artık geride bırakan, hani geçmişteki kötü hatıralarını silen ülkelerin bile son otuz yılın, kırk yılın en yüksek enflasyonu. Buna İtalya'yı, İspanya'yı ama onları kendi nispetinde işte enflasyon sıfır ile bir arası seyrederken yüzde beşe altıya geliyor. İşte Amerika'da yüzde ikiler civarında, birler ikiler civarında seyrederken işte altılara geliyor vesaire. Yani şimdi tabii gelişmiş ülkeleri bir kere farklı bir sepete koymak gerekiyor. Çünkü onların para birimi rezerv para birimi. Şimdi Amerika'yı zaten apayrı bir yere koyuyorum. Çünkü tüm dünyada genel kabul edilen rezerv parayı onlar istedikleri gibi miktarını arttırıp azaltıyor.
Hı hı.
Hatta Bernanke'nin bir e, meşhur, yani sosyal medyada çok yer bulan e, videosu vardır. İşte para arzını nasıl işte basıyor musunuz, işte matbaada mı vesaire diye, biz işte bir program var, oraya kaç sıfır ekleyeceğimizi konuşuyoruz diye böyle hafif de e, şaka nükteden bir, yani Amerika'nın durumu böyle yani istediği kadar hani dolar çünkü kendi inisiyatifinde.
Hı hı. Hı hı. Nüktedan bir kişilikti zaten, evet.
Ama diğer taraftan hani Euro da işte İngiliz sterlini de farklı ülkelerin merkez bankaları hani rezerv olarak o ülke para birimini tutuyor. Ya da işte hiç euro ile alakası olmayan bir ülkede de euro mevduatı olan insan, işte ülkemizde mesela euro mevduatı var.
Evet. Evet.
Ya da sterlin benzer şekilde bir değer koruma aracı. Ama mesela biz ne zaman hani Türk lirasını, işte atıyorum Güney Afrika randını, Brezilya realini o ülkenin dışında bir merkez bankası rezerv olarak, yani kendi varlığını koruma aracı olarak seçer. Hani zaten hard currency, soft currency, yani gelişmekte olan ülke, gelişmiş ülke vesaire ayrımı bu tarafta ön plana çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla hani bizi işte Meksika ile, Brezilya ile, Güney Afrika ile, ondan sonra Rusya ile vesaire tabii kıyaslamak daha doğru. Ve onlarda da enflasyon sorunu var. Yani enflasyon ciddi şekilde yükseldi. Zaten enflasyonun yükselmediği ülke dünyada çok sınırlı.
Hı hı.
Yani
Tabii, yani dünyanın en büyük eko- ekonomisinden bahsediyoruz. Birazdan detaylandıracağız. Oranın Merkez Bankası'nın başkanı enflasyonun artık kalıcı olarak yükseldiğini, bu konuda belli politika araçlarının kullanılacağını belirtti.
kalıcı olacağını. Evet.
Yani evet, enflasyon küresel bir problem. Buna karşı alınan aksiyonlar ülkeler bazında farklılaşıyor.
Alınan aksiyonlar. Tabii.
Dolayısıyla biz de onu takip ediyoruz. Örneğin izleyicilerimizden mesela İnan Bey YouTube'dan bize yorum göndermiş.
Bu tarz hamlelerin e, günü kurtarmak gibi kalıcı olmaktan uzak hamleler olduğu gibi kendi görüşünü belirtmiş bizlere. E, aslında Serdar bunu detaylandırdı programın başında. Arzu ederseniz biraz başa alıp oradan da takip edebilirsiniz. Biz istersen gidelim biraz küreseli de konuşalım.
Tabii.
Çünkü yurt içindeki bu gelişmeler zaten gün boyunca da takip edeceğimiz gelişmeler.
Evet.
Ee, yarın da yer vereceğiz. Yarın enflasyon verisini karşılayacağız, değil mi? Bu da çok önemli olacak.
yüzde üçün üzeri bekleniyor. Evet.
Evet. Ee, istersen gidelim biz küresel piyasalarda bir omikron varyantı endişesi var. Bunu da konuşalım.
Tabii.
Omikron oynaklığı dedik. Şimdi Amerika'ya özellikle baktığımızda negatif seyirlerin hakim olduğunu görüyoruz. Kaliforniya eyaletinde yaklaşık yirmi gün önce Güney Afrika'dan gelen bir kişide omikron varyantının tespit edildiği belirtildi. Bunun küresel piyasalar üzerine negatif etki yaptığını gördük. Biz dün ayrıca yine Powell'ın konuşmasını takip ettik. Powell bir önceki gün elimize gelen metninin dışında pek bir şey söylemedi. Evet dedi, enflasyon geçici değil kalıcı da olabilir. Biz de bu konuda bütün para politikası araçlarımızı kullanacağız şeklinde açıklama yaptı. Omikron'un Amerika'da görüldüğünü söylemiştik. Hatırlayalım, iki gün önce de zaten Amerika'da seyahat kısıtlamalarının biraz daha sıkılaştırıldığı haberini aktarmıştık size. Yine şöyle bir parantez açmakta fayda var. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Türkiye'de henüz omikron varyantına rastlanmadığını da belirtti. Powell'ı takip ettik. Bunun ardından Mester'dan bir açıklama vardı. Mester, e, evet ben e, varlık alımlarının daha hızlı azaltılmasına açığım açıklamasını yaptı. E, önümüzdeki sene Mester'ın, aynı zamanda Loretta Mester'ın e, oy hakkı da bulunacak. Dolayısıyla bu açıklamayı da takip ettik. Bloomberg T V'de verilen bir röportajdı. S and P beş yüz bu iki faktörle birlikte aslında en kötü Ekim iki bin yirmi yılından bu yana en kötü iki gününü geçirdi. Biz S and P'de sürekli rekor üzerine rekor sayardık ama bu kadar uzun bir rekor serisinin içinde iki gününde herhalde lafı olmaz, değil mi Serdar?
Evet, bakıldı işte tatil dönemine yaklaşırken hani bu volatilite artabilir. Yani o Powell'ın son söylemi işte iki bin on sekiz son çeyreğe benziyor mu? Oradaki kötü anılar tekrar canlanıyor mu? Çünkü yüzde yirmi o zaman o çeyrekte değer kaybetmişti endeksler. Ve işte buna karşı koruma satın alma eğiliminde olan piyasadan da hani put opsiyonu satın alma hakkını e, sahip olmak isteyenlerin ciddi şekilde artmasından da bahsetmiştik.
Hı hı.
Hani bir miktar haklı çıkmış oldular şimdilik gözüken o.
Evet. Özellikle de dün seyahat hisselerinde tabii omikron varyantının etkisiyle çok ciddi e, düşüş, yüzde yediye kadar yanılmıyorsam düşüşler karşılandı.
Evet. Evet.
Bu sabah yine Dünya Sağlık Örgütü'nden bir haber vardı. Güney Afrika'da hastaneye yatış oranlarının evet arttığını ama omikron varyantının daha ölümcül olduğunun henüz e, kanıtlanmadığını, henüz elde böyle bir veri olmadığını da belirtmişti. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir yetkili, bunu da aktarmış olalım sizlere. Dün e, Euro Stoxx altı yüz endeksinin biz bütün bu haber akışına rağmen pozitif kapanış gerçekleştirdiğini gördük. Burada neyi takip ettik? P M I takip ettik. Euro bölgesinde P M I çok hafif, bir önceki aya göre çok hafif bir artış kaydetti.
Almanya'da on ayın en düşük seviyesine gerilerken İtalya ve Fransa'da da yükseliş kaydetti. Dolayısıyla buralarda bir toparlanma olduğundan bahsedebiliriz. Bugün Asya'ya dönüp gittiğimizde karışık bir seyir olduğunu görüyoruz. Çok ciddi bir haber akışına ben rastlamadım Asya'da. Yalnızca Avustralya'dan gelen ticaret fazlası verisi vardı. Bir onu karşıladık.
Evet.
Onun dışında bir veri akışı ya da haber akışı yoktu çok güçlü.
Yok tabii Amerika'daki işte Powell'ın açıklamaları sonrası oluşan devinim küresel tarafta da bir takım etkiler yaratıyor.
Evet. Peki o zaman gidelim emtiaya bakalım buradan. Ons altında çok hafif bir geri çekilme görüyoruz ama dolar T L kurundaki yüksek seviyelerden beslenen gram altının yedi yüz yetmiş T L civarında e, devam ettiğini görüyoruz. Bitcoin yine stabil elli altı bin dolar seviyesinde devam ediyor. Brent petrolde şöyle bir haber akışımız var. OPEC Plus üyelerinin bakanlar düzeyinde bugün toplanacağını biliyoruz. yetmiş doların altına çekilmiş durumda Brent petrol. W T I ham petrolde altmış altı dolar civarındaki seyrini sürdürüyor.
Tabii yetmişin altında kalması yani düşüşün devam edebileceğini işaret ediyor.
Hı hı.
Amerika'dan bu noktada gelen açıklamalar.
Stratejik rezerv satışları gündemde değil mi?
Evet. OPEC'in işte buna nasıl sinyal vereceği ama yani bu Omikron'un endişelerinin hani azalmasa bile devamı da zaten yetmişin altı tutabilir. yetmişin altı tutması işte ayı piyasasının devamı özellikle W T I Amerikan ham petrolde etkisini gösterebilir. Altının bin sekiz yüzün altında kalması önemli. Yani ve Bitcoin'de bir tepki gelememesi önemli.
Peki çok teşekkürler Serdar, değerli yorumların ve katkıların için.
Teşekkürler.
Ee, önemli günlerden geçiyoruz. İzleyenlerimizin de bugün çok ciddi katılımları oldu. Çok teşekkür ederiz katılımlarınız için. Yarın da enflasyonu karşılayacağız. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.